Ne yalan söyleyeyim, motosikleti test için almaya gittiğim zaman yüz yirmi beş C C'lik R motosiklet mi olur dedim. Ama motorun üzerine binip sürmeye başlar başlamaz ne kadar yanıldığımı anladım dostlar. İşte beni bu konuda yanıltan motosikletin incelemesiyle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Voge R yüz yirmi beş. Takip edenlerimiz biliyorlar dostlar. E, Voge markası biliyorsunuz Türkiye'ye ilk beş yüz D S modeliyle giriş yaptı ve ilk giriş yaptığı zaman hep kafasına bir soru işareti vardı. Hatta Hayat Motorla Güzel kanal olarak o motosikletin Türkiye'deki ilk incelemesini de biz yapmıştık. Ve bizler sayesinde sizler de Voge markasıyla tanışmıştınız. Ee, işte onun üzerinden aşağı yukarı iki sene geçti. Bu iki sene zarfında Voge birçok modeliyle, e, kullanıcılara ulaştı. Bunlardan bir tanesini de biliyorsunuz üç yüz D S olarak ben de satın aldım ve, e, şehir içerisinde çok büyük bir keyifle kullanıyorum. Bugün de yine incelediğimiz motor dostlar Voge'un, e, bir boşluğu, piyasada bir boşluğu dolduracak bir modeli. R yüz yirmi beş, yani ne anlıyoruz? Naked bir motor. R yani yarışa uygun, e, ve yüz yirmi beş C C olduğu için A bir ile kullanılabilen bir motosiklet. Yani hedef kitle olarak tamamen genç kullanıcılar, e, hedef kitle olarak seçilmiş ya da işte motor ehliyeti yeni almış ve motora alışmak isteyen, vitesli motora alışmak isteyenler ama aynı zamanda agresifliği ve sürati seven kişiler hedefe alınmış bir motor diyebiliriz R yüz yirmi beş için. İsterseniz lafı çok uzatmadan incelememize hemen geçelim ama her zamanki hatırlatmamızı da bu noktada yapalım dostlar. Kanalımıza abone olmayanları kanalımıza abone olup bundan sonraki videoları kaçırmamak adına uyarı işaretini, uyarı çanına basmaya bekliyoruz. R yüz yirmi beş üzerinde dostlar tek silindirli su soğutmalı ve yüz yirmi dört nokta sekiz santimetre küp hacminde üstten çift eksantrikli dört subaplı bir motor konumlandırılmış. Bu motor dokuz bin beş yüz devir dakikada on beş beygir gücü güç üretirken sekiz bin devir dakikada ise on iki Newton metre tork üretiyor ki sürüş testimizde ilk dikkatimizi çeken motorun performansı oldu.
Şimdi motorun bir özelliği var dostlar. Ee, onu hemen bahsedeyim.
Ee, çok çabuk hızlandı, devirlendiği için daha doğrusu, yani dokuz binlere, dokuz bin, on bin beş yüze kadar çok çabuk çıktığı için hani gaz veriyorsun daha gidecekmiş gibi geliyor, tak kesiciye giriyor. Dolayısıyla sizi güçten düşürüyor. Onun için hani çok seri kullanmanız gerekiyor motosikleti. Ee, öyle öz-, ilginç bir özelliği var. Mesela verdim abi gazı, hemen hızlanıyorum. Bakmadım kadranıma, daha gidecekmiş gibi. Açtım gazı. Bak direkt kesiciye giriyor. Yani on bine geldiği zaman hemen değiştirmem lazım ki güçten düşürmeyeyim motoru. Şimdi değiştireceğim.
Şimdi dostlar dedik ya, motorun kalkışı oldukça seri. Çok çabuk dokuz on bin beş yüz devirlere ulaşıyor. Hatta vites değiştirmezseniz de ne yapıyor? Kesiciye giriyor. Şimdi şöyle güzel hem virajlı hem rampalı bir yerimiz var. Işıklardan şimdi birlikte kalkalım ve bu performansını bir görelim. Çünkü hani tork ve güç oranı motor için fazla fazla yeterli görünüyor. Bugüne kadarki kullanımımızdaki şöyle bakalım abi. iki yüz elli bir kilometre aşağı yukarı yol yapmışız toplamda. Ee, bunun iki yüz kilometresi falan benim yapmış olduğum yol. Evet, yani bu sekizden bak girdi kesiciye. Yine kesicide. Bayağı bir rampa çıkıyoruz şu anda. Bayağı bir rampadayız. Onu da geçeceğim. Altıncı vites. Güzel.
Motosikletin fren sistemine bakacak olursak yine önde ve arkada diskli yapıyı görüyoruz. Yine diskler üzerinde önde çift pistonlu kaliper konumlandırılmış. Arkada ise tek pistonlu kaliperi görüyoruz. E, motosikletin çok etkili bir frenlemesi olduğunu da sürüş testlerimize dayanarak söyleyebilirim dostlar. Yine önde ve arkada da A B S sistemi bulunuyor motosiklette.
Şimdi önce ön fren. A B S'ye girmeden frenleme yaptım. Şimdi arka fren oldukça zayıf. Bak tam bastım şu an. A B S full. Ama e, kaydırıyor. İkisi birlikte tamam diyor. Durdum diyor ben diyor. Yine şurada deniyorum.
Bak şimdi ikisi birlikte. Evet, budur. İkisi birlikte zımba gibi durduruyor. Ne bir sağa kayma var ne bir sola kayma var. Hiçbir şey yok dostlar. Dolayısıyla frenlerde de on üzerinden on veriyorum. Yani arka her ne kadar kaydırsa ki zaten hani düşük hızda yavaşlama freni arka fren. Ee, ama ön fren müthiş iş yapıyor. Ön arka zaten yani hemen hızlıca sizin yavaşlamanıza imkan tanıyor.
Motosikletin süspansiyon sistemine şöyle bir bakacak olursak dostlar, yine ön tarafta oldukça kalın pistonlara sahip teleskopik çatalı görüyoruz. Yine ters maşa olduğunda bu noktada belirtelim. Ee, arkada ise ortaya yerleştirilmiş helezon yaylı monoşok amortisör dikkat çekiyor. Amortisörlerin sürüş testimizde her türlü yol şartında oldukça iyi çalıştığını belirtelim.
Şimdi amortisörlerle ilgili konuşacak olursak dostlar, şimdi bu amortisörlerle e, bozuk yola da girdik, arazi de yaptık. Asfaltta da kullandık. E, amortisörlerin e, çok sert yapıda olmadığını söyleyeyim. Hani böyle bozuk yolda sizi rahatsız etmiyor. E, ama yine yüksek süratlerde e, yüz yirmi sekiz kilogram ağırlığındaki bu motosikleti de kararlı bir şekilde sürüş yapmasına, bu motosikletin kararlı bir şekilde sürüş yapmasına da imkan tanıyor. Dolayısıyla amortisör yapısı, ters maşalı bu amortisör, ön amortisör ve e, monoşok arka amortisör yapısının e, gerçekten başarılı olduğunu söyleyeyim. E, en ufak bir şekilde hani yoldan kaçma etme öyle bir şey bize hissettirmedi ki aşağı yukarı üç yüz kilometreye yakındır e, bu motosikleti kullanıyoruz. E, dolayısıyla amortisörlere ben on üzerinden on vereceğim bu noktada. Çok başarılı. E, yine e, bu jant lastik yapısıyla beraber amortisör yapısı bileşeninin bu motosiklet içinde başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yani şimdi ağır motosiklet olunca abi viraja da girecek yani, değil mi? Abi giriyorum. Hop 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 hop. Gayet başarılı. Valla gram böyle hani çıkarım ederim bırakmıyor. Bayağı yatırdım şu an. Hatta şöyle yapıyorum. Direkt kesiciye girdi. Bir viraj daha. Bana mısın demiyor abi. Çok başarılı. Yani bu tabii ki şase yapısı, şase uzunluğu, lastik yapısı, amortisör. Burada hepsi birlikte çalışıyor. Yani adamlar tasarlamışlar. Yani bu R, R evet R'ı tasarlamış. Hani bizim ilk başta da dedik ya. Ya bu motor R'dı. R olur mu ya yüz yirmi beşlik? Bak abi oluyor yani. Adam yapmış. Evet dostlar, şimdi şöyle hmm, hani amortisörlerle ilgili beğenmediğimiz kısım dedik ya, onu hemen göstereyim size.
Bir arada bir tıkırtı yapıyor frenleme esnasında. Onu beğenmedim. Hani daha soft olabilirdi diye düşünüyorum. O frenlemedeki amortisör hareketi. Hani amortisör evet e, çok başarılı dedik. Ama o yönden biraz sıkıntılı. E, sürüşe olumsuz etkisi var mı? Yani yok gibi görünüyor. E, ama hani bilmiyorum, uzun vadede bir sıkıntı yaşar mı, yaşatır mı, yaşatmaz mı? Onu bilemiyorum işin açıkçası. Şimdi bak abi, bak. Tak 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 vuruyor. Tık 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 vuruyor. Yani frenleme yaptığın zaman kısa frende, hani şeyde değil ama kısa frenlemede tıkır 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 vuruyor. Yani bir boşluk varmış hissiyatı veriyor.
Jant teker yapısına bakacak olursak dostlar, yine önde ve arkada on yedi inçlik alaşım jantları görüyoruz. Üzerinde kullanılan lastikler de yine uzak doğu menşeli lastikler. Motorun Çin menşeli olduğunu düşünürsek ona göre de yine uzak doğu menşeli lastikler konumlandırılmış. Lastikler yol tipi lastikler e, ve artık alışa geldiği üzere bundan, bundan yani uzun zamandan beri yapmış olduğumuz testlerde alışa geldiği üzere bu lastiklerde yine e, sürüş testimizde bize herhangi olumsuz bir durum yaşatmadı.
Oo, kötü yol girdik. Yani lastikler gerçekten çok başarılı dostlar. Ee, yani artık dediğim gibi yani Çin menşeli lastikler de kendine oldukça geliştirdi lastik markaları. Ee, dolayısıyla o eski hani yolu tutmayan, kayan tarz lastikler yok. Ee, ki yani bu lastiklerle hani bozuk yola da girdik, asfaltta da kullandık. Dolayısıyla en ufak bir olumsuz durum bize yaşatmadı. Onu söyleyebilirim.
Şimdi teknik özelliklere şöyle bir baktıktan sonra dostlar işin e, kullanım ve konfor özellikleri kısmına geliyoruz biliyorsunuz. E, benim de bundan sonrası için en, so- en çok sevdiğim bölüm burası. E, yani böyle teknik detaylar okey ama e, kullanım ve konfor bize neler yaşatıyor, bunlar da önemli tabii ki. Onun için her zaman sıkı takipçilerimiz biliyorlar. Not kağıdımı şuraya koyuyorum. Motosikletin üzerine oturuyorum ve anlatmaya başlıyorum. Şimdi dostlar, öncelikle motoru ilk etapta böyle ufak tefek görmüş olabilirsiniz ama e, şu anda da gördüğünüz gibi aslında oturuş pozisyonu itibariyle ufak bir motor değil. Yani nasıl söyleyeyim, şöyle ince bir yapısı var ama yüksek bir yapısı var. E, dolayısıyla şöyle ayaklığı da kapatacak olursak bakın hani tam basmama biraz böyle bastıysam tam taban basabiliyorum ama şöyle ön e, ayaklarımın ön ucuyla kontrol ettiğim zaman daha rahat ediyorum. Ee, yine yetmiş dokuz buçuk santimetre bir sele yüksekliği var. Onu söyleyelim bu noktada. Dolayısıyla hani boyla ilgili hafif bir motor olmasına rağmen e, boyla ilgili olarak
Tereddüt eden dostlarımızı, tereddüt eden arkadaşlarımızı e, biraz zorlayabilir gibi geliyor bana. E, ama onun dışında hani ağırlık merkezi falan gayet iyi. Bakın şu şekilde. E, zaten yanlış hatırlamıyorsam yüz yirmi sekiz kilogram bir ağırlığı var motorun. Oldukça hafif yapılı bir motor. Dolayısıyla hani boyunuz kısa da olsa e, kumanda edemeyeceğiniz bir motosiklet değil. Onu söyleyelim. E, yine şöyle önüme baktığım zaman dikkat çeken renkli bir e, ekranı var. L C D ekranı var. E, yine elcik yapıları ve kütük yapıları benim üç yüz D S'ten alışkın olduğum tarzda aynı aşağı yukarı. Ayna yapısı yine aynı. Onları görüyorum. Yine ön tarafta hemen baktığımız zaman telefonumuzu, telefonumuzu şarj etmeye yarayan bir U S B çıkışını e, görüyoruz. E, bu noktada yine ayarlanamayan manet konumlandırılmış ki ben bunu sevmiyorum. Hani motosikleti beğenmediğim yönler arasında bunu sayabilirim. E, onun dışında şöyle depo yapısı tamamen plastikten oluşuyor. Yani depo içeride. E, bu arada on litrelik bir depoya sahip. Onu da bu noktada belirtmiş olalım. E, şöyle aşağı doğru uzanan bir yapısı var bu noktada. E, gelin isterseniz bununla ilgili işte oturuş pozisyonu, sele nedir ne değildir sürüş testimizde birlikte bir bakalım.
Yine motosikletin selesinin de oldukça rahat olduğunu söyleyelim. Ee, uzun süreli kullanımımızda bize herhangi bir rahatsızlık vermedi. Onu da hemen e, o noktada bunu söylemiş olalım. E, kalçaları kavrayan bir yapısı var selenin. E, dolayısıyla ya yüz kilometre kadar rahatlıkla kullanabilirsiniz ki zaten şehir içi kullanımda hani sizi yormaz. Hani uzun yola da gidilir mi bu motorla? E, gidilir vallahi, biz yüz kilometre yol yaptık bir günde. E, bir dağ tepe gezdik, araziye falan da girdik. E, bize herhangi bir sıkıntı dediğim gibi sele açısından yaşatmadı. Hani sportif bir sele, e, yine selenin oyuk olarak yapılması motosikletin tarzına uygun olarak e, o da e, sizi motorla bir bütün haline getiriyor. Onu da bu noktada belirtmiş olalım dostlar. Oturuş pozisyonuna gelecek olursak dostlar, e, oturuş pozisyonda da yine e, oldukça yüksek bir selesi var. Yani yetmiş dokuz buçuk santim sele yüksekliği var ki e, dik olarak aya-, hani böyle ayakta duruyormuşsunuz hissiyatı veriyor ayağınızı yere bastığınız zaman motosiklet. E, onun dışında hani benim gibi bir yetmiş yedi boyunda bir insan için e, birebir geliyor. Hani daha kısa boylu arkadaşlar, e, bacak uzunluğu daha kısa olanlarda biraz hani sağ sol parmak ucu gelebilir. Onu da bu noktada belirteyim. E, öyle bir sele yapısı var. Motosikleti çok güzel kavrayabiliyorsunuz şöyle. Oyuklar gayet iyi. Hani sportif yapıya uygun. Dik oturuş pozisyona yakın bir pozisyon var. Dolayısıyla uzun kullanımlarda sizi yormayacak bir oturuş pozisyonu var. Gidon kol mesafesi ve gidon açıklığı ki oldukça geniş bir gidon açıklığına sahip. Ee, gayet beğendiğim noktalar arasında diyebilirim.
Şimdi dostlar, aynalarla ilgili yorumum şu. Yani çok iyi değil, çok kötü değil. Zaten benim dediğim gibi şeydeki aynaların aynısı. D S'teki, üç yüz D S'teki aynaların aynısı. Dolayısıyla arkayı gösteriyor mu? Evet, gösteriyor. Ee, ama hani biraz daha bu motora özel bir ayna olsaydı bence daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Ee, on üzerinden yedi abi benim aynalarla ilgili yorumum. Şimdi gösterge paneline bakacak olursak dostlar, gösterge paneli de gayet hoş. Ee, sadece beğenmediğim kısmı ne? Şu renkli olması. Yani renkli güzel tabii de hani sadeyi tercih ediyorum ben. Benim zevkime çok uymuyor. Ee, renkli de kötü değil bu arada. Ee, yine her şey gözünüzün önünde. Yani ihtiyacınız olan her türlü bilgiye gösterge paneli üzerinden erişebiliyorsunuz. Nedir o? İşte ortada kocaman bir kilometre göstergesi var. Ee, onun yanında hemen solunda vites göstergesi var. Altta solda hararet, sağda yakıt göstergesi. Onun altında yine minik e, ortalama yakış ki ölçümledik ortalama yakışı da. Ee, yine trip metresi select sel düğmesinden trip odo değişiyor. Ee, saat ve akü voltajı tabii ki yukarıda olmazsa olmazımız neyimiz var? Devir göstergesi ki çok çabuk dediğim gibi on bin beş yüze çıkıp kesiciye giriyor.
Yine motosikletin aydınlatma sistemine baktığımız zaman dostlar tamamen led olduğunu görüyoruz. Yani sinyaller, ön far, gündüz aydınlatmaları tamamen led olarak konumlandırılmış artık günümüzün şartlarına uygun olarak. Burada çok dikkat çeken bir özelliği var. Onu hemen sizle paylaşmak istiyorum. Hemen baktığınız zaman şu yan tarafta şöyle çalıştıralım. Hemen şu yan tarafta bir led çizgi şeklinde bir led konumlandırılmış deponun kenarına ki oldukça e, motosiklete çok değişik bir hava kattığını belirteyim bu noktada. Yani gençlerin biraz böyle aklını başından alacak şekilde diyebiliriz. E, onu çok beğendim. Özellikle gece görüşü çok güzel. Farlar müthiş. Özellikle uzun far, yani karşısındakini kör edecek noktada yine e, M T serilerinden de e, alışkın olduğumuz yuvarlak mercek far ön tarafa, hatta kafa tasarımı da yine M T'ye benziyor. O şekilde bir konumlandırılma yapılmış. Dörtlü ikaz sistemi yok. Yine ben arıyorum biliyorsunuz dörtlü ikaz sistemi ama maalesef bu motorda, benim motorda da yok, üç yüz D S'te de yok. Bu motora konumlandırmamışlar. Onun dışında egzoza bakacak olursak, aydınlatmadan e, egzoza geçecek olursak altta kazan tipi bir egzoz var. Yani şurada görmüş olduğunuz yapı tamamen plastik bir kap şeklinde kazan tipi bir egzoz var ve motorun genel yapısına uygun olarak da egzoz sesinin oldukça
başarılı olduğunu söyleyeyim bu noktada. Ee, yani özellikle gazlamalarda, yol testlerinde dikkat etmişsinizdir bu noktaya kadar. Ee, bayağı uğultu şeklinde yolda giderken o keyfi de size vermeye çalışıyor bu egzoz yapısı. Ondan da bahsetmiş olalım. Ee, tabii ki motosikletin tasarımıyla dikkat çektiğinde söylemeye gerek yok. Yani cadde motoru olarak tasarlanmış, R serisi yani Race serisi bir motor olarak tasarlanmış. Dolayısıyla evet, bir tanesi gazlıyor. Dolayısıyla dostlar e, o yapıya uygun olarak, yani ilk baktığınız zaman ufak tefek görünüyor ama hani arkadan bakınca bayağı yüksek, hani böyle yarış motoru havası var. Ee, yine şöyle baktığınız zaman, ön tarafa baktığınız zaman şuraya kadar uzatılmış bir ön grenaj yapısı. Ee, motora çok değişik bir hava verdiğini, motora çok değişik bir hava verdiğini söyleyeyim. Yine şase yapısına baktığımız zaman oldukça sağlam yapıda şasesi. E, ayaklıklar yine siyah metal olarak konumlandırılmış. Arka maşa gerçekten çok göz alıcı bir arka maşası var. E, onu da söyleyeyim, yani yapı olarak böyle inşaat demiri havasında değil. E, yine amortisörü kurma, korumak için şu noktaya bir e, çamur sıyırıcı ya da çamurluk diyebileceğimiz bir yapısı var. Yine mesela tasarımla ilgili beni hoşuma giden şu arkadaki kuyruk yapısı oldu. Yani böyle nasıl söyleyeyim, bir köpek balığı kuyruğu diyebiliriz ya da bir ejderha kuyruğu yapısında bir arka kuyruk yapmışlar ki şöyle baktığınız zaman arkaya doğru da uzanıyor. E, oldukça güzel dostlar, çok dikkat çekiyor. E, onun dışında ilave mesela neler var diye soracak olursanız, hani artılar arasında sayabileceğimiz radyatörün önü açık bir yapıda koruma, plastik de olsa bir koruması mevcut. E, o hoşumuza gitti. E, şimdi tabii ki diyeceksiniz ki hocam hoşuna gitmeyen şeyler var mı? E, hoşumuza gitmeyen şeyleri hemen e, söyleyelim. Yol testimizde de bahsettik aslında. Amortisörlerle ilgili işte ani frenlemede mesela şöyle bir hafif bir buruntu yapıyor. O hoşuma gitmedi. İşte dörtlü ikazın olmaması yine hoşuma gitmeyen noktalar arasında. E, motor biraz ısındığı zaman hani çok abartmamak lazım ama bazen böyle viteslerin geçişinde falan sıkıntı, yani boşa almakta daha doğrusu sıkıntı yaşattığını e, söyleyeyim. Onun dışında hoşumuza gitmeyen ne noktalar arasında ne var? Yani aslında çok da fazla bir şey yok dostlar. E, lütfen bu noktada yine motoru övmüşsünüz demeyin. E, ben Voge benim için, hani bir Voge kullanıcısı olarak da Voge benim için e, ayrı bir noktada e, gerçekten çok kaliteli e, motosiklet üreten ve piyasada işte o bilindik Çin markası olup da aslında artık hani kalite olgusunu oluşturmuş markaya rakip olabilecek bir motosiklet e, diyebiliriz Voge için.
Yine arka kuyruk demişken dostlar, e, ön sakal, yani şu alttaki yapı da motorun bütününe, böyle tasarımına hitap eden bir durumda. E, birçok modelde bu olmayabiliyor. Japon modellerinde bazen eksik bırakıyorlar o noktayı, noktayı aksesuar olarak satıyorlar ama bunda da yine o ön alttaki sakal dediğimiz e, noktayı boş bırakmamışlar. Onu unutmamışlar diyelim ve yerine koymuşlar. O da yine artılar arasında sayabileceğimiz noktalardan. Şimdi yakıt ölçümlemesi de yaptık dostlar bu motosiklet için. Aslında kadrandan görebiliyorsunuz, yani ekranında yakıt ölçümü, ortalama yakışı bize veriyor ama ben e, yine de oradaki gösterilenle gerçekte yaktığı aynı mı değil mi diye bir ölçümleme yapmak istedim bu noktada. Onu da hemen paylaşayım.
Evet, şimdi ne kadar olmuş abi? yüz üç kilometre olmuş. Şuradan hemen bir yakıt alalım ve ölçümlememizi yapalım. E, kendi göstergesi üç nokta iki gösteriyor. E, şimdi benim Watch'ta doğru göstermiyordu. İzleyenler, beni takip eden dostlarım biliyorlar. E, dolayısıyla şuradan bir şey yapacağız abi. Tekrardan bir ölçümleme yapacağız. Bakalım üç nokta iki litre doğru bir değer mi? Şöyle açalım. Baya baya bir benzin var daha. Abi dolacak. üç nokta bir. Evet, doğru gösteriyormuş. Evet, üç nokta bir dostlar. üç nokta iki, üç nokta bir. Bir ufak bir yanılma payı kalmış. Çok sıkıştırdık, çok bastık. Her zaman olduğu gibi muhtemelen iki sekiz iki dokuzlara düşer gibi düşünüyorum ben. E, motor tam olarak rodajını bitirip açıldıktan sonra.
Servis bakım aralıklarına gelecek olursak dostlar, artık buna incelemiş olduğum motorlarda e, özellikle dikkat ediyorum. Sizlerden bayağı uyarı geldi bu konuda. Bahset hocam diye. E, unutmamaya çalışıyorum. E, dolayısıyla bunun da fabrikadan e, bakım aralık verisini aldım. E, şöyle değişik bizim e, mesela D S'e göre değişik. Bizde e, işte dört bin sekiz bin diye gidiyordu. Bunda ise altı bin kilometrede bir bakımı var. E, yani ilk bin kilometrede rodajını yaptırıyorsunuz. Daha sonra altı bin kilometre, on iki bin kilometre, on sekiz bin kilometre şeklinde devam ediyor ki e, bence oldukça başarılı altı bin kilometrede bir e, bakım aralığının olması. Son olarak dostlar gelelim motosikletin fiyatına ve renk seçeneklerine. Şimdi iki renk seçeneğiyle satışa sunuldu motor. Bir tanesi bu mavi beyaz modeli ki e, çok güzel duruyor, gerçekten şık duruyor. E, ama ben böyle çok mavili beyazlı istemiyorum diyen dostlarımız için de yine sarı siyah modeli var. E, her ikisi de güzel aslında. Ben ikisini de canlı gördüm. E, Bunu daha çok beğendim ama onu söyleyeyim. Fiyatına gelecek olursak artık son noktada fiyatı da açıklayalım. Şimdi bu özellikteki bir motor yine Nisan iki bin yirmi üç tarihi itibariyle son zaten lansman fiyatıyla çıktı. altmış dokuz bin beş yüz lira gibi bir fiyatı var ki gerçekten hani baktığınız zaman şu özellikteki bir motor için bence makul bir fiyat olarak düşünüyorum. elli altmış bin liralara ulaşan elli cc motorların olduğu bir piyasada. Evet dostlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Voge R yüz yirmi beşti. Umarım incelememizi, bölümümüzü beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videodan çıkmadan önce mutlaka beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve tabii kanalımıza, Hayat Motorla Güzel kanalına bu videoyla rastladıysanız kanala abone olup bildirim uyarılarını da açmayı unutmayın diyoruz. Hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.